İçin İnsan ve Medeniyet Hareketi'ni aynı şekilde tebrik ediyorum. Zamanı aşan bir tarihi bize anlatmak, kültürü, medeniyeti anlatmaya vesile olması için bu sempozyuma katılan değerli hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum. Sergiye sanat eserleriyle katılan kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Velhasıl gerçekten önemli, anlamlı bir toplantıda bir aradayız. Hepimizin bildiği gibi tarih boyunca bir takım yollar var oldu. Bu yollar bir tarafı siyaset, devletler arası ilişkiler ve dünya üzerinde hakimiyet mücadelesinin verildiği yollar ama aynı zamanda da kültür, sanat, medeniyet ve bilim aktarımının yapıldığı yollardır. Bilinen en önemlilerinden birisi İpek Yolu, Baharat Yolu'nun, Tuz Yolu'nun, Amber Yolu'nun geçmişte kendi bölgeleri içerisinde fevkalade önemli fonksiyonlar icra ettiğini biliyoruz. Özellikle İpek Yolu'nun bir konu olarak seçilmesinin tabii ki en başta gelen nedeni yaklaşık 300 milyonluk bir nüfusa ulaşan Türk dünyasının tam da göbeğinde yer almış olduğu uluslararası bir hattı oluşturmasıdır. Bu çerçevede İpek Yolu'nun önce müsaade ederseniz siyasi bakımdan ne anlam ifade ettiğiyle ilgili birkaç konuyu sizlerle paylaşıp arkasından da bu işin kültür, sanat ve medeniyet bakımından önemiyle ilgili kısaca görüşlerimi paylaşmak isterim. Konu fevkalade önemli, anlamlıdır. Bu konunun üzerinde uzun bir süre öyle görünüyor ki çalışılacak. Bunun burada bu konuda oluşturulacak olan fikirlerin ülkelerimiz arasındaki ilişkilere de pozitif. Orta Asya'dan başlayarak Anadolu kıtasına kadar gelen ve buradan da Balkanlara kadar uzanan geniş bir coğrafyada İpek Yolu'nun vermiş olduğu bir dayanışmanın, kültürel aktarımın, bilim alanındaki aktarımların çok büyük tarihsel önemi olduğunu biliyoruz. Ama bugün içinde özellikle artık siyasi olarak dünya sisteminde iki kutuplu sistemin çoktan tarihe gömüldüğü, tek kutuplu sistemin de artık Amerika'nın Afganistan'dan kaçarak gitmesiyle birlikte tarihe gömüldüğü dönemde şimdi önümüzde yeni bir dönemin uluslararası ilişkiler bakımından, dünya dengeleri bakımından başladığını biliyoruz. Yeni dönem artık çok kutuplu bir dünyanın kurulmakta olduğu bir dönemdir. Bu çok kutuplu dünyanın kurulmasında da farklı kültür ve medeniyet havzalarının harekete geçmesi mukadderdir, hatta kaçınılmazdır.
Bu çerçevede tam da Doğu-Batı ekseninde dünyanın bütün mücadele alanlarının neredeyse en stratejik bölgelerinde yer alan ve tamamına yakını Türk İslam medeniyetinin bir parçası olan Türkçe konuşan Türk topluluklarının yer almış olduğu 300 milyonluk bir akstan bahsediyoruz. Tarihte bu aksa Turkuaz Aksı adı verilmiş. Bunun yeniden canlanması, yeniden hareketlenmesi için de özellikle son yıllarda fevkalade ciddi bir ivme yakalanmıştır. Bu bölgede, dünyanın bu bölgesinde Türk dünyasının yeni bir güç merkezi olarak ortaya çıkması herhangi bir bölge için bir tehdit değil, tam tersine dünya barışının sağlanması için bir fırsattır, bir katkıdır. Bu çerçevede Türk dünyası arasındaki ilişkilerin artırılması, sadece siyasi alanda değil, aynı zamanda kültürel olarak da bu ilişkilerin artırılması hepimizin öncelikli alanlarından, ilgi alanlarından birisi olmalıdır. Bu anlamda açıkçası Türk Devletler Teşkilatı bünyesindeki ülkelerin ve bu teşkilata henüz üye olmayan ülkelerin de ciddi bir şekilde bir bilinçlenmenin başladığını da gayet güzel, gayet iftihar ederek takip ediyoruz, görüyoruz. Bu bilinçlenmenin temelinde siyasi bir yapıyı ortaya koymanın çok daha ötesinde güçlü bir şekilde kültür ve medeniyet değerleri üzerinden yeniden ayağa kalkmak, yeniden güçlenmek idealinin, fikriyatının yattığını da görüyoruz. Bu çerçevede işin bu siyasi tarafı, Türk İslam dünyası ile ilgili tarafı var. Ama aynı zamanda da İpek Yolu projesinin özellikle Çin ve diğer Asya ülkelerinin de içinde olabileceği küresel büyük bir proje haline dönmesi istidadında olduğunu da görüyoruz. Özellikle Çin'in yol ve kuşak projesiyle Türk dünyasını da içine alacak olan İpek Yolu projesinin birbirleriyle bütünleştirilebilecek yapılar olduğu aşikardır. Böylesine önemli bir girişimin hem dünya ticaretinin gelişmesine büyük katkısı olacağı gibi, tarihte olduğu gibi üzerinden geçtiği bu hat boyuncaki ülkelerin de siyasi, kültürel işbirliklerinin artırılmasına da vesile olacaktır. Değerli dostlar, işin bu siyasi tarafı ayrı bir konu ama çok önemli, çok dinamik bir konu olarak önümüzde duruyor. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemde dünya sistemindeki farklı mücadele alanlarından birisi de bu çok kutupluluk üzerinde özellikle Asya'da gelişecek olan yeni eğilimlerdir.
Bu yeni eğilimlerin merkez üslerin üstünden birisi de az evvel Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız da ifade etti. Nasıl tarihte geçmiş o İpek Yolu'nun önemli kervansarayları Konya'da yer aldıysa bu dönem içerisinde bu hattın ağırlık merkezi olarak da Türkiye, Anadolu kıtası ortaya çıkmaktadır. Bunu önümüzde ciddi bir çalışma alanı, dikkatle, titizlikle çalışmamız gereken bir alan olarak görüyor ve kabul ediyoruz. İşin kültür medeniyet tarafına bakarsak, Maveraünnehir medeniyeti, İran medeniyeti, Selçuklu ve Osmanlı medeniyeti, hatta İpek Yolu ile ilgisi olmamakla birlikte Büyük Endülüs medeniyeti, bütün bu medeniyetleri göz önünde bulundurduğumuz zaman Batı medeniyetinden ayrılan çok temel bir özelliği var. Bu da bizi ayrıcalıklı bir noktaya koyuyor. O da demin az evvel hoca okurken kainatın yaratılışının bir mizan üzerine Rahman Suresinin ilk ayetlerinde bize onu hatırlattı. Bizim bütün bu büyük medeniyetlerimizin hepsinde madde ve mana arasında bir denge vardır. Bu dengeyi kurabildikleri için büyük medeniyetler olabilmiştir. Medreselerle bir taraftan dini ilimleri, manevi ilimleri güçlü bir şekilde çalışırken, öğretirken diğer tarafta dönemin dünyadaki bütün ülkelerinden daha ileride maddi anlamda da dünyayı anlamak, kainatı anlamak, kendi emirlerine müsahhar kılınmış olan kainattan en iyi şekilde yararlanabilmek için maddi ilimlerde de zirve olmuştur. İşte bir tarafta Uluğ Bey'in, Fergani'nin, İbn Sina'nın, Farabi'nin, diğer tarafında da Abdülhalik Gücdüvani'den Bahattin Nakşibendi Hazretlerine, Ubeydullah Ahrar Hazretlerine, Maturidi'ye ve Buhari'ye kadar büyük alimlerin yer aldığı, tabiri caizse iki kanadı da çok kuvvetli bir kuş gibi yükselebilen bir medeniyeti inşa etmeyi başarmışlardır. Aynı şey Endülüs Emevileri için geçerlidir. Bir tarafında astronominin, felsefenin, mantığın, tıbbın zirve isimleri, diğer tarafta da insanın deruni tarafını anlayabilen ve bu anlamda ciddi şekilde ilimleri ortaya koyabilen bir büyük maneviyat ordusu. Aynı şekilde Osmanlı ve Selçuklu'nun yeryüzünde hükümran olmasını sağlayan şey de iki kanadının çok kuvvetli bir şekilde uçmayı başarmasıdır.
Bu büyük birikimimiz esası itibariyle bugün sadece Müslüman topluluklar olarak bizim yeniden öğreneceğimiz değil. Aynı zamanda önce biz öğrenip içselleştirerek daha sonra bütün dünyaya, bütün insanlığa da öğreteceğimiz önemli işlerden birisidir. Bu anlamda bilim, sanat, teknoloji, bütün bunların hepsi birbiriyle iç içe geçmiş. Hiçbir şekilde hani diyoruz ya müspet bilimler, öteki müspet olmayan bilimler mi? Bilimleri hiçbir şekilde birbirinden ayırt etmeden aynı bir iklimin tam ortak ürünleri haline dönüştürmeyi başarabilmiş bir birikimdir. İşte İpek Yolu üzerindeki ülkelerin, İpek Yolu üzerindeki o büyük şehirlerin bugün de gördüğümüz işte Buhara'dan, Semerkant'tan, Taşkent'ten, Türkistan'dan alın, İsfahan'dan ta işte Anadolu Selçuklulara, Konya'ya, İstanbul'a kadar gelin ve buradan Balkanlara gidin. Her bir bu medeniyet havzasındaki şehirlerin hepsinde bu büyük medeniyetin eserleri ortadadır. Bunu da iki kelimeyle özetlemek herhalde mümkündür. Birisi denge, diğeri itminandır. Büyük İslam medeniyetlerinin en temel özelliği bu anlamda hayatı hem bilimler arasında bu dengeyi kurmuş olması, hem dünya ile öte dünya arasında dengeyi kurabilmiş olması, hem kainatla insan arasındaki dengeyi kurabilmiş olması, hem de bunların hepsinin üstünde insanla yaratıcı arasındaki dengeyi kurabilmiş olmadaki başarısıdır. Bütün eserler bu nihayetinde bu iç dünyası, yani itminan içerisinde olan, bizatihi kendi içinde bir dengesi olan insanın, insanların ürettiği ilimler, onların ürettiği sanatlar ortaya fevkalade kuvvetli bir ölçüyü, mizanı, dengeyi koymuştur. Şu salona bakın, örnek olsun diye söylüyorum. Bu salonun hiçbir yerinde herhangi bir dengesizlik göremezsiniz. Kaldı ki bu salon İslam medeniyetinin şaheserlerinden birisi de değildir. Bütün eserlerinde, İslam medeniyetinin bütün büyük eserlerinin hepsinde bu denge ve itminanın ortaya koymuş olduğu olağanüstü yüksek bir simetri vardır. Süleymaniye Camii'ne girin, Süleymaniye Camii'nin hiçbir noktasında bir simetri eksikliği göremezsiniz. Ya da Registan Meydanı'ndaki, Semerkant'taki yapılara bakın, hiçbir yapının bir yerinde bir noksanlık, bir denge eksikliği bulamazsınız. Çünkü o yapıyı ortaya koyan insanlar, mimarından mühendisine kadar, o işin arkasında kim varsa, kimin emeği varsa, itminan içerisinde hareket eden insanlar ve kainatı bir denge içerisinde gören insanlardı.
İşte bütün bunların üzerinde işin hem İpek Yolu üzerinden siyasi konularını çalışmak hem de İpek Yolu üzerinden işin kültür ve medeniyet ayağını konuşmak mecburiyetindeyiz. Bunları vakit darlığı dolayısıyla sadece ana başlıkları olarak geçiyorum. Bir diğer konu ise bu proje ve bundan sonraki dünya dengeleriyle ilgili en hassas noktada, en büyük avantajlara sahip, en büyük risklere, en büyük tehditlere sahip olan ülke olarak, Türkiye olarak da bu noktada fevkalade ciddi bir şekilde hassas davranmamız lazım. Önümüzdeki dönem dünya siyasetinde, dünya dengelerinde çok kutuplu bir dünya sisteminin kurulacağı bir dönem olduğu gibi Türkiye için de fevkalade önemli tarihsel bir dönemdir. Cumhuriyet'in ikinci asrı ya da yeni Türkiye yüzyılı olarak ortaya koymuş olduğumuz bu hedefler sadece bir tek alanla kısıtlı kalamaz. Türkiye ekonomisi güçlü bir ülke olacak. Türkiye milli savunma sanayinde güçlü bir ülke olacak. Türkiye altyapıları dünyada rekabet edebilen bir ülke olacak. Ama bütün bunların üstünde ve belki bütün bunları da ortaya çıkaracak şekilde Türkiye'nin mutlaka kültürde, sanatta, edebiyatta ve bu anlamdaki estetik değerleri önceleyen çalışmalarda da öncü olması lazım. Hatta şu soruyu da sorabiliriz. Tarih boyunca büyük medeniyetleri oluşturan devletler önce fiziki şartları güçlü olduğu için mi büyük medeniyetler oldular? Yoksa fiziki şartlarını da daha güçlü hale getirecek kültür, medeniyet, sanat değerlerinde öne çıktıkları, orada yükseldikleri için mi güçlü oldular? Zannediyorum ki en azından ikisi birliktedir. Hiçbir devletin, hiçbir ülkenin, hiçbir milletin birinden fedakarlık ederek öne çıkması mümkün değildir. Hatta şunu da daha açık söyleyeyim. Türkiye gibi küresel ölçekte iddiası ve hedefi olan bir ülkenin ise özellikle kültür sanat alanındaki bu gelişmeleri ıskalaması asla düşünülemez. Bunun için her alanda güçlü bir şekilde çalışmayı sürdüreceğiz. Ve özellikle İpek Yolu projesini bu anlamda çok anlamlı bulduğumu ifade etmek istiyorum. Burada yeniden küresel ölçekteki bizim medeniyet, kültür değerlerimizi, sanat ve estetik değerlerimizi öne çıkaracak çalışmaları ortaya koyacağız. Bu çalışmaların hiç şüphesiz bu ülkelerdeki dostlarımız ve kardeşlerimizle de çok yakın bir teması geliştirme fırsatını bize sunacağı aşikardır. Böylece nasıl geçmişte bu yollar geçtiği ülkelerin halkları arasında, kültürler arasında bir diyaloğun kurulması, kültür ve sanat alanındaki eserlerde birbirlerini etkileme gibi bir özelliğin ortaya çıkmasına vesile olduysa, inşallah bu ve benzeri projeler özellikle Türk dünyası ve İslam dünyasındaki kültürel etkileşimi artıracak ve büyük İslam medeniyetinin aynen tarihte olduğu gibi yeniden güçlü bir şekilde ayağa kalkmasını mümkün kılacaktır. Geçmiştekileri bizim tarihten, geçmişten anladığımız, kültür, medeniyet tarihini okurken de anladığımız şey, evet ne güzel işler yapmıştır diyerek sadece geçmişe öykünmek değil, onlardan aldığımız dersle onlardan belki daha güzelini ileride koyabilecek çalışmaları, çabaları ortaya sermek ve nesilleri yetiştirmektir. Ben bu vesileyle bu anlamlı projenin, mütevazi projenin gerçekten ortaya konulduğu mütevazi şeklinin çok üstünde bir değeri olduğuna inanıyorum. Bu çalışmaya katkıda bulunan bütün kurum ve kuruluşlarımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnsan Medeniyet Hareketi'ne ve Bahariye Sanat Atölyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Hem bu sergiye destek olan sanatçılarımızı hem de sempozyumlarda fikirleriyle arkadaşlarımızı bizleri aydınlatacak olan hocalarımızı tebrik ediyor. Hayırlı uğurlu olsun dilekleriyle sizleri tebrik ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İzninizle zat halinizi bir müddet daha.